Evet, insanlık bugün gerçekten bunalımlı bir dönem yaşıyor. Ve bu bunalım artık sıcak harbe dönüşmüş. İkinci Cihan Harbi'nde yaşandığından daha fazla, çok daha geniş bir dairede insanlık bir kere daha bir katliamla, insanlık çapında bir katliamla yüz yüze bulunuyor. Fakat bir hususa dikkatinizi rica edeceğim. Aslında çok az dönemler müstesna, insanlığın bunalımlardan uzak, müberra kaldığı bir dönem göstermek çok zordur. Bir vesileyle yine arz etmiştim. Tanzimat nesli arasında çok ateist yetişmiştir. Bizim neslimiz bunlardan birkaçını bilir belki. Celal Nuri gibi, Tarihi Kadim yazarı, Beşir Fuat gibi, onlardan sonra Tevfik Fikret gibi, Tarancı nesli bunların devamıdır, Cumhuriyet döneminde olur. Bunlardan Celal Nuri biraz inanıyor gibi de görünür ama fakat sinesi ilhada açık bir insandır. İslam'ı ve her şeyi önüne katarak öfkeli bir anında bir gün şöyle der. Sulhtan, sükundan bahsediyorsunuz veya kandan irinden bahsediyorsunuz. Rica ederim, insanlık ne zaman kandan irinden ve kan seylaplarından uzak kalabildi ki der. Ben biraz tadil ederek bunu, şu orta kuşakta Osmanlıların, Osmanlı Devleti aliyesinin yıkılmasıyla muvazene bozulduktan sonra biz ne zaman kandan irinden uzak kaldık, ne zaman kan seylaplarından uzak kaldık ki? Bundan sonra da devam edecektir. Ve diğer bir husus, bu türlü hadiseler bence bizi dağıtmamalı, yese düşürmemeli, hizmete olan aşkımızı, şevkimizi kırmamalı. Hatta denebilir ki, nasıl çağın insanı İkinci Cihan Harbi'nde o günkü hadiseleri yakinen takip etmemek suretiyle esas dağılmamaya çalışıyor. Günümüzün insanları da bu hadiselere karşı yapılması gerekli olan uzun vadeli şeyler vardır, kısa vadeli şeyler vardır. Çevremizde olan bu hadiselere karşı alakasız kalamayız. Ne var ki bir türlü kan irin dinmiyor oralarda. Bu da meselenin bir yanı. Arkadaşlarımız paniğe kapılmamalı. Bunlarla derinden derine çok meşgul olmamalı. Bence yapılması gerekli olan şeyi yapmalıdırlar. Aksiyon adına daima arz ettiğim bir husus vardır. Hani Sezar öldürülünce herkes destan keser, Antony ayağından tutar, sürüye sürüye onu getirir meclise atar ve der işte Sezar, işte siz ne göreceğiniz varsa görün. Bence aksiyonun bu yanı. Arz edebiliyor muyum? Sağda solda mitingler değil.
Bu itibarla yakın vadede yapacağınız şeyler kampanyalar açmak, onların çocuklarının imdadına koşmak. Şu anda da mücadele verdikleri şey dinin aslı faslı değildir yani. Bir ad meselesi, bir sünnet meselesidir. O kadarlık olsun, bize kurbiyetlerini değerlendirme mecburiyetindeyiz. Bu itibarla bence uzun vadeli şeyler yapmak lazım. İşin bir diğer yanı şudur. Musibetler tıpkı sıkışan hava gibidir. İnsanları adeta ezen hava gibidir. Hava ne kadar şiddetlenirse arkadan yağmurun, rahmetin akıp gelmesi gibi havalar böyle şiddetlenince arkadan rahmet gelir. Daima Allah'ın inayetiyle. Bu itibarla tabii beşer hayatıyla alakalı olarak, beşer ömrüyle alakalı olarak öyle hemen bir kuluçkanın altına konan yumurtaların civcive dönüşmesi gibi değil yani. Bu zaman ister, çeyrek asır ister, belki yarım asır ister, Allah bilir. Beşer ömrüyle mebsuden mütenasiptir bunlar. Birinin kasidesinde söylediği bir şey vardır. Efendimiz'e hadis diye de isnat edilir. Hadis ve söz, bunları cem eden Acluni'nin Keşfül Hafası gibi, Sekavi'nin Makasü'l Hasenesi gibi kitaplardan naklederler. İşteddi ezmetü tenferici der. Karar kararabildiğin kadar, zira kararmanın son noktası aydınlığa açılmanın ilk başlangıcıdır. İlkidir. Bu itibarla denebilir ki Allah sizi sıkmaya başlamışsa şayet, canlağınız gırtlağa gelmişse şayet, meta nasrullah diyorsanız şayet, nerede Allah yardımı diye çığlık atıyorsanız şayet, ela inne nasrallahi karib, gerçeği başınızın üzerinde demektir. Dünyanın dört bir yanında öyle mi olsun? Kan seylapları mı olsun? İnsanlar kasap dükkanındaki etler gibi doğransınlar mı? İnsanın gönlü buna razı olmaz ama bunu yapan siz değilsiniz. Başkaları yapıyor. Fakat gayretullah'a dokunma noktası işte bu noktadır. Bir yerde gayretullah'a dokunacaksa şayet siz hayret içinde, dehşet içinde şaşkına dönecek hadiseleri seyredeceksiniz. Birdenbire hiç beklemediği şekilde bir inayet zuhur ediverecek. O sizi sıkan, dört bir yandan sıkan havanın yağmurla, esintiyle boşalması gibi rahmetle boşalacaktır. İnayet semaları. Bu da işin bir diğer yanıdır. Biz gönüllerimizi Cenab-ı Hakk'a tevcih etmiş, samimi dileklerimizi istiyor ve bunu bekliyoruz. Bunun olacağına inanıyoruz.
Saraybosna'da yapılan katliamlara oturup ağlamak, ellerini açıp dua dua yalvarmak bunlar güzel şeylerdir. Arş-ı rahmeti ihtizaza getirir. İnsanlığımızı ifade etmiş oluruz. Melekleri gayrete getirir. En azından gayretullah'a dokunur. Güzel şeylerdir. Fakat bunlardan daha güzel şeyler vardır. Toplum adına buralara karşı sorumluluğu idrak edip yapılması gerekli olan şeyleri yapmaktır. Oturup Orta Asya steplerinde ağlamaktansa bence ağlayacağımız her yere cahiliye şairlerinin yaptığı gibi bir tane mektep yapmaktır. Bir tane kurs açmaktır. Bence yol budur, sistem budur. Nostaljik düşüncelerle değil meseleye, biraz realitelere göre, yapacağımız şeyler ona göre realize edip ona göre yaklaşmak. Ve işte bir gün gelecek belki, doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın.